Efe bu ne?
Buharlı baloncuk makinesi.
Anneciğim bu ne? Emir bu ne? Bir dur bakayım bir dakika.
Hani bak göstereyim.
Kim aldı bunu?
Teyzem bunu aldı. Emir'le ben göstereyim.
Sana mı aldı? Nasıl çalışıyor bu? Teyze mi aldı annem? Bunun eldivenleri niye getirdin oğlum? Kar mı yağıyor?
Çünkü eldivenler onun eldivenleri.
Aa,
Bak duman olacak şimdi baloncuk.
duman mı?
Ama olmadı.
Hani olmuyor?
Olmadı.
Anneciğim baloncuğun içinde duman nasıl olsun?
Deneyelim mi Efe?
Hı hı.
Gel bakalım.
Allah Allah.
Olmadı.
Aa bu ne peki?
Şimdi böyle yaparsa o onun sıvısı. Bu da onun kabı.
He.
Biz başka kapta da denedik. Şöyle yapalım. Şöyle yaparsak sadece balon şişiriyor.
Emir.
Ama şunu çevirirsek eğer ısınmışsa içindeki mekanizma duman da çıkarıyor. Bir deneyelim mi?
Deneyelim. Emir dur bir bakalım annem nasıl?
İlk önce biraz bekleyelim dumanı gelsin öyle.
Ama olmuyor.
Ama bekle birazcık.
Bir dakika Emir bir şey diyor. Ne oldu annem? Söyle. Sen de mi yapmak istiyorsun? Ama annem sen bebeksin yapamazsın. Bekle teyze yapsın öyle patlatalım.
Tamam.
Efe bozuldu.
Aa,
Anneciğim gel bir bozuldu. Sen mi çalıştırmayı biliyorsun bunu?
tamam dur dur.
Bilmiyorum ben. Bozuldu mu ya?
Tekrar bakalım bakalım verecek mi? Birazcık dinlenmeye aldı kendini galiba.
Ben hiç duman görmüyorum bunda.
Ama biraz çıkacak.
Tamam annem bekliyorum. Efe. Efe biraz bekleyince çalışıyormuş. Kalk bir bakalım.
Üzülme.
Kalk kalk bak. Emir de geldi kalk. Anneciğim çalışacakmış çalışacakmış. Dur bekle ben tekrar gidip bakacağım. Allah düşmeyin dikkat edin. Allah düştü bileymiş. Bir ben alabilir miyim?
Dürüm oldu.
Heh.
Ay Efe ne yaptın?
Dürüm oldu.
Efe nasıl dürüm oldun? Halının içinde durulmaz, mikrop kaparsın.
Emir boğulur öyle kalk.
Hadi çık yoksa çalıştırmayacağım bunu.
Allah Allah.
Adana dürüm diyor ya. Kalkın hadi. O zaman ben de bunu kaldırıyorum.
Yine kalkmıyor.
Emir kalktı. Kaldırayım mı bunu? O zaman hadi kalkın çık oradan bir daha halının içine girmeyin. Gelin bakayım. Kalk kalk hemen hemen. Hemen hemen hemen. Yapacağız şimdi bekle. Şu nereden oluyordu? Bakayım. Böyle değil. Böyle mi acaba? Efe bu çalışmıyor. Anneciğim çalışmıyor. Gerçekten çalışmıyor.
Bozuldu mu?
Herhalde. Yine kendini dürüm yapıyor abi. Mutsuz oldu.
Aa.
Yapıyor yapıyor işte görmüyor musun? Efe gel gel gel. Emir koşun.
Efe koş, vermeye başladı bak buharı veriyor.
Bakın.
Gelin yapalım hadi. Hadi gelin.
Hadi.
Hadi bakalım deneyelim.
Geliyor teyzen yaptım.
Bak şimdi buhardan beyaza dönecek. Çekil bakalım. Çekil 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 çekil.
İki.
Oo.
Ben tek duman istiyorum.
Bir daha yapalım.
Emir, Efe eldiveni taksana, çok merak ediyorum ben.
Bir daha yapacağız aşkım, tamam.
Yapıyor annem, sen patlat.
Ama bir dur. Aa.
Aa, Emir bir dakika dur bir bakalım.
Emir dur bir dakika ya. Buharı çıkaracağım. Bir dakika dur bakalım.
Heh.
Bir buharımızı bir versin. Heh, şu an vermeye başladı bak. Yoğun veriyor, görüyor musun?
Tamam hadi baloncuk yapalım.
Hadi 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 hadi.
Çok merak ediyorum.
Kanka anne kara gidiyoruz.
Tamam. Bak şimdi Efe tut bakalım.
Dur bakalım. Heh.
Olmadı gene. Bekle öyle.
Ne oluyor?
Bak şimdi duman olacak içi. Bak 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 oluyor.
Hı.
Oo, olmaya başladı. Efe elini indir. Efe elini indir. Bak bir küreye döndü. Oo, patladı. Dur bakalım eline düşüreceğiz.
Oo, gene olmadı.
Balondan bir küre oluşturuyoruz.
Salla biraz. Ha. Salla salla, Efe'nin eline gelecek. Aa, teyzen de
Aa.
Ya ben tek duvar istiyorum.
yapamıyor. Dur ben deneyeceğim, bekle. Tamam annem bak ben deniyorum.
Heh. Efe elini aşağıda tut. Heh. Dikkat et, Emir patlatıyor.
Allah.
Allah.
Emir hiç yapamadık annem.
Ben yapacağım ben. Emir sen geliyor geliyor geliyor. Aa.
Olmayacak Efe. Ah yakaladı.
Wow.
Aa, çok güzel oldu ama.
Bir tane daha deneyelim mi?
Sana da yaptıracak teyze.
Hadi gel bir tane daha. Aa. Aa.
Olmadı.
Efe.
Efe.
Efe kapıyı patlatıyor.
Sihirli küre patladı Efe.
Allah patlattı ya.
Güzelmiş ama beğendim.